Merhaba güzelliklerim, benimle birlikte örmeye hoş geldiniz. Ben de size bugün yine çok güzel geldim. Size artan iplerinizi, bu az az kalmış iplerinizi değerlendirebileceğiniz mükemmel bir bebek yeleği hazırladım. Şöyle göstereyim bakın örneğimi size. O kadar güzel ve şirin oldu ki e, anlatılmaz örülür, öyle söyleyeyim size. Şöyle bakın şu şekilde. Gayet de güzel bir büyüklükte oldu. altı aydan bir yaşa kadar, hatta bir buçuk yaşa kadar bile giydirebilirsiniz. Şöyle göstereyim, çok küçük bir yelek değil. Ee, yani rahatlıkla giydirebilirsiniz ama biz yine altı ayla bir yaş arasında sınırlayalım yeleğimizi. Yeleğimde artan iplerimi kullandım. Ana renk ipim Nako Elite Baby. Şöyle bakın, sarıdan artan ipim kartopu. Bu da kartopu. Böyle az kalan iplerimi bu şekilde değerlendirdim. Şuna bakalım. Bu da aynı öyle. Yani e, elinizdeki az kalan ipleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Çok da e, yelek örebilirsiniz. Ana renginizi biraz fazla alın. Ana rengim iki taneydi. İkinciyi de kullandım. Hatta şöyle söyleyeyim. Şuralarda bir yerlerde ikinciyi kullandım. Çünkü Elite Baby biraz tığ işi için kalın bir ip. Eğer ki üşenmezseniz ipinizi şöyle inceltirseniz, bakın bunu ben inceltmedim, pişman oldum sonra. Daha güzel bir tığ işi çıkartabilirsiniz. Bakın bu ip esniyor. Şu şekilde esniyor ve inceliyor. O zaman kartopu hani Baby One inceliğine geliyor. Yaparken inceltebilirsiniz. üç milimde bir tığ kullandım. Bu ipleri böyle bu renkleri istediğiniz gibi almak için de rasim uyar nokta com sitesini ziyaret edebilirsiniz. İstediğiniz renkleri cıvıl cıvıl alın ve kullanın, bu soğuklarda evinize gelsin. E o zaman ne yapalım? Haydi örmeye başlayalım. Mümkün olduğunca ilk başlangıcında ve örnek adla anlattığım yerde videoyu atlatmazsanız kusursuz iş çıkartırsınız. Ben de işler kolay ve pratik. E haydi o zaman örmeye başlayalım. Evet, önce ipimizle tığımızı buluşturalım ve şöyle zincir çekelim. doksan taneye yakın zincir çekin. Fazlasını keseriz çünkü yakada ayarlama yapacağız. Çok sıkı çekmenize gerek yok. Normal bir zincir çekerek ilk sıramızı başlamış olalım. Bakın çok sıkı zincirler çekmiyorum.
Böyle. Bu yeleğimizi ortalama altı aylık bir bebeğimize giydirmeye başlayacağız. bir yaşına kadar olur. O yüzden e, sayı eklerken ikişer ikişer her bölüme ikişer ekleyebilirsiniz. Mesela bir buçuk yaşa çıkartmak için beş bölümümüz var. beş bölüme iki iki eklediğinizde on tane fazlalaştırmış olacaksınız. Şöyle bu zincir bize yeterli. İlk sıramızda hemen örgümüzü kurmaya başlayacağız. Bakın şu sonuncuyu tutun. bir, iki, üç zincir çekip tuttuğunuz yere batırarak bir trabzan yapın. Şöyle. Sıradaki zincirime, sıradaki zincirime böyle. Baştaki zincirimiz her zaman birdi. on bir tane buraya trabzan yapacağız. Bu sırayı atlatmayın. En önemli sıralardan birisi burası. Çünkü ayarlamamızı yapacağız. O yüzden atlatmadan izlerseniz sorunsuz bir iş çıkartırsınız. iki, dört, altı, sekiz, on. Bakın bu on bir. bir, iki zincir çektim. Şimdi buradan aynı yerden son battığım yerden bir trabzan çıkarttım. Bakın şöyle. on üç tane trabzan yapacağız. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. Bakın on üç tane de gol için yaptık. on bir ilk ön, birinci gol için on üç. Şimdi bir, iki zincir çekip aynı noktaya yine batacağız. Bak son battığımız trabzana batırarak bununla birlikte yirmi tane trabzan yapacağız. iki, şu sağ köşeye bakın, şuraya yaptığım sayıları yazacağım. Oradan da bakarak yapabilirsiniz. Şimdi buraya yirmi tane trabzan çıkartacağım. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi tane trabzan arka için yaptım. bir, iki zincir. Yine son battığım yerden başlayıp şimdi ikinci kol için on üç tane trabzan çıkartacağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç tane ikinci kol için trabzanımızı çıkarttık. bir, iki zincir. Son battığım trabzanla aynı yere batırıp on bir tane trabzan yapacağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. on bir taneyi de ikinci ön için çıkarttım. Ve bakın zincirimizin fazlasını nasıl keseceğiz? bir, iki, üçüncüye tek dalından makasımı batırdım ve bakın ipi aldım. Şu fazlalığı aldım, burayı tuttum, sağlamca çektim ve burada bir düğüm oluşturdum ve işlemi bitirdim. bir, iki, üç. Bu aralardaki trabzanlarımıza hiç batmayacağız. Şöyle bir odaklanma sorunu var gibi. Şimdi birinciye batmayacağız. Birinci çünkü şu zincirimiz. İkinciye batarak zincir olan yere kadar birebir batarak öreceğiz. Böyle sadece zincirlerimin olduğu yerde artırmalar yapacağım.
Şimdi zincir olan yere iki trabzan, bir, iki trabzan, iki zincir, bir, iki zincir ve aynı yere iki trabzan daha. Dört tane burada trabzan artırmış oldum. Burada da aynı, burada ve burada. Geriye kalan üç köşede de dörder tane bu şekilde artıracağız. Bir köşede ne yaptıysak öbür üç köşede zincir olan köşelerimizde de aynı işlemi yapacağız. Bu kadar kolay ve pratik. Bakın öreceğim şimdi, bir kere daha göstereceğim. Çok sıkı örmeyin. Çok sıkı örerseniz aynı ölçüleri çıkartamazsınız. Bakın şimdi zincire geldim. iki trabzan, bir, iki trabzan, bir, iki zincir, iki trabzan. Böyle. Şimdi geriye kalanlara yine birebir batıp öbürüne gideceğim. Sıramızın sonunda bakın burada bir zincirimiz var. Trabzanlara batırdım. Ne demiştik? Bu zincir bizim her zaman birinci trabzanımız. Bunu da yapacağız. Bakın. Şimdi oldu. Her zaman zincirimizin tepesine batıracağız. üç zinciri çektim ve bakın birinciye batmıyoruz. Zincirimiz olduğu için ikinciden başlayacağız. Yine sadece iki zincir çektiğimiz yere kadar gelip orada artırmamızı yapacağız. Bakın geleceğim oraya kadar şimdi. Böyle. Şimdi iki zincir olan yere geldim. Buraya iki trabzan, bir, iki trabzan yaptım. Bir, iki zincir çektim. Aynı yere yine iki tane daha trabzan yaptım. Böyle. Bundan sonrasında hep bunu yapacağız. on sıra örgümüz olana kadar böyle devam edeceğiz. Her iki zincir olan yerde iki trabzan, iki zincir, iki trabzan yaparak artırmamızı sağlayacağız. Bakın şöyle büyüyecek. Her köşede aynı işlemi yapacağız.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi yaptıysanız eğer ipi inceltmeden dokuz sıra, ipi incelterek yani biraz daha ince iple yaptıysanız on sıra örmeniz gerekiyor. Çünkü bu biraz tığ ile örmeye kalın bir ip olduğu için böyle oldu. Şimdi ben dokuz sıra yaptım. Ee, yeterli benim için. Şimdi onuncu sırada kolları ayıracağım. bir, iki, üç. Şu zincir olan yere kadar yine birebir batarak gelelim. Burada bir şey yapmayacağız. Böyle zincirime kadar ilerleyeceğim. Zincir olan yere kadar geldim. Bakın önü ördüm. Şimdi buraya zincirin içine iki tane trabzan. bir, iki. Kolu bakın bıraktım, bıraktım. Tam zincir olan yeri aldım. Getirdim. Bakın. Buradan hemen iki trabzan da bu zincirin içine yaptım. Şöyle. Bakın gayet güzel bir kol genişliği oldu. dokuz sıra yaptım ama gayet güzel genişlik oldu. Çünkü şurada da bir sıra açıyor trabzanları yaptığımızda ve güzel ilerliyor. Dediğim gibi bu Kartopu Baby One ya da daha ince bir ip ördüyseniz on sıradan sonra. Şimdi öbür kolu da aynı şekilde yapacağım ve sıramı tamamlayıp örneğimizi yapmaya başlayacağız. Şimdi öbür kola kadar gidelim. Evet, ikinci kola da geldim. Aldım ipimi, bakın zincirin içine iki trabzan. Burayı bıraktım. Öteki zincirli yeri aldım. Ve buraya da iki trabzan, ikinci kolumuzu da ayarlamış olduk. Şimdi sıramızın sonuna gidelim. Örneğimizi yapmaya başlayacağız. Şimdi sıramın sonundayım. Bakın aldım ipimi. Batırdım buraya. İkisini çektim. Şimdi yeşil ipimi alıp buradan bakın buranın içinden şöyle geçireceğim. Biraz ipimi uzun bırakıp buraya bir zincir attım. Çevirdim. Bakın. Şimdi bu krem rengi ipimizi de içeriden götüreceğiz. Örneğimiz bu şekilde. Bakın şu ipi, şu başlangıç ipini de aldım burada. Şöyle bunlar hep içten gidecek krem rengi. Baştakine, en baştakine bir tane sık iğne yaptım. Tığıma bir defa sardım. Bakın ipler içeriden götürüp kaybedeceğim. Sıradaki trabzana batırıp Bir, iki kere de çektim. Sıradaki trabzana batırıp bir kaydırma yaptım. Tığıma ipimi sardım. Bakın sıradaki trabzana batırdım. İki kere de çekerek bir trabzan yaptım buraya. Tekrar üzerine ip almadan batırdım. İçinden geçirdim. Tekrar ip aldım. Sıradaki trabzana batırıp iki defa da çekerek bir trabzan yaptım. Buraya batırıp üzerine ip almadan içinden geçirdim. Tığıma ipimi aldım. Ve bakın iki kere de çekerek bir trabzan yaptım. Sıradakine batırıp ip almadan içinden geçirdim. Bugün bu odaklanmada bir sorun yaşıyorum. Tekrar bakın bir trabzan yaptım. İçinden geçirerek buraya C C yaptım. Kaydırma, C C ne derseniz o. Tekrar sıradakine bir trabzan yaptım. İçinden geçirerek bir kaydırma yaptım. Bir trabzan. Yalnız bu krem rengi ip hep içinde. Bakın şöyle içeriden bunu götüreceğiz. Ve iki kere de çekerek bir trabzan. Bir kaydırma yaptım. Bir trabzan yaptım. Bir C C bakın içinden geçirdim. Bir tane trabzan yaptım. Bir içinden geçirdim. Bir trabzan yaptım. Bütün sıram boyunca bunu yaparak gideceğim. Şu ipinizi kontrol edin. Çok germesin. Ve benim canavarı da ben bir yok edeyim buradan. Bozcan kızım, bozcan, bekle. Sıramın sonundayım. En son zincir tepesine bir tane sık iğne ile örgümü tamamladım. Şöyle, eğer ki tek renk yapacaksanız bu yeşil ipi bu sefer de öbür kenara götüreceğiz. Buradan alıp öbür uca kadar götürmemiz gerekiyor. Benim gibi renkli yapacaksanız eğer bu ipi burada kesip sağlamlamamız gerekiyor. Bakın şöyle, şimdi buradan ben aldım, bakın bir, iki, üç çekeceğim ama şu biraz uzun durduğu için üç çekmeyeceğim. Bakın şuradan ipimi aldım içeriye. Şimdi hepsine birebir batmamız gerekiyor. Bakın şöyle tepeye batırdım. Şu. Sonra benim bundan kurtuluşum yok. Bakın. Zaten batılacak yerler belli duruyor.
Böyle. Eğer tek renk yapacaksanız ipinizi bu şekilde yeşil ipi öbür başa götürmeniz gerekiyor. Yok tek, ben şimdi çok renkli yapacağım. Az kalan iplerimi biraz değerlendireyim diye. Şöyle hepsine birer tane, dur kızım bir dur ya, bir git ya. Bakın. Birebir trabzan yapacağız. Bakın. Boncuk boncuk çıkacak bunlar böyle. Şöyle. Orada nasıl görünüyor bilmiyorum ama çok güzel duruyor. Kibar kibar duruyor. Hepsine birebir batıp yine sıramı tamamlayacağım. Evet, sırayı tamamladım. Şimdi öbür renk ipimi alacağım. Bakın. Şurada bir farklılık yapacağım. Şöyle bakın. İkisini birlikte alacağım. Sonra bunu biraz kısaltıp buraya bir zincir çektim ve örgümü çevirdim. Şu sarıyı sonra kaybedeceğim. Çevirdim yine birinciyi. Bakın hemen buraya birinciye bir sık iğne yaptım. Tığımın üzerine ipimi aldım. Daha da şuralar belirgin olsun derseniz iki de sarabilirsiniz ama gerek yok. Durun. Şimdi bir trabzan, bir kaydırma. Bir trabzan, bir kaydırma. Alttaki yaptığım gibi. Bundan sonraki sıralar birbirini böyle takip edecek. Çok sıkmayın. Çok sıkarsanız güzel olmaz. Aynı görüntüyü elde edemezsiniz. Ve böyle bakın. Rahat rahat. Şu ipi gerdirmeyin içinde, örgüyü bozmasın. Onun gerilmemesi lazım. Ve bir sıra renkli, bir sıra beyaz ipimizle bu şekilde öreceğiz. Bakın yaptıkça güzelleşecek. Tek renk de güzel oluyor. Maviyle ördüm. Böyle renkli de güzel olacağını düşündüğüm için size gösteriyorum. Evet. Şöyle bakalım. Bakın. Gördünüz mü? Şimdi örelim ve boyunu uzatalım.
Ben bir karış diyorum boyuna. Siz bir karıştan biraz fazla eksik. Bakın hangi bu boy yeterli dediğiniz yere kadar örün. Bir de kenar tığlamamız var. Evet güzelliklerim, yeleğimiz bitti. Bakın böyle yine şahane bir yeleğim oldu. Örnekleri böyle yaptıkça bakın şöyle göstereyim. Harika bir şey oldu. Şimdi kenar tığlamasını yapacağız. Kenar tığlaması, bakın eteklerinde beyaz olan yerimi, yani krem rengi olan yerimi ördüm. Örgümüzün ters yüzünü çevireceğiz. Ben sarıyla dolaşacağım etrafını. Ee, hangi renginizle uygunsa onunla dolaşabilirsiniz. Bakın şimdi şuradan yeleğin şöyle şu kenarından ön kısmın koltuk altı hizasından şöyle şuradan başlayacağım tığlamaya ve yaptığımız örneğe yapacağım. Ters yüzden yapmamız gerekiyor çünkü ön yüze düzgün düşüyor. Şöyle ipimi bağlayacağım buraya. Hepimizin evinde böyle az az ip vardır. İnanın şu mavi çok az kalmıştı ve değerlendirdim, güzel oldu. Şöyle bakın hemen burada kaydırmasıyla başladım. Hepsine yine bir bir batacağız aynı şekilde. Başka tığlamada yapmak isterseniz yapın. Ee, hani nasıl isterseniz. Şöyle bütün etrafını dolaşacağım böyle. Buradan aldım. Bakın öyle düşüş şekli. Aynı örneğimiz düşecek. Başka da bir tığlama yapmamıza gerek kalmayacak. Şimdi etek ucunu bitirip şu kısma gelene kadar yapacağım. Sonra yukarıya çıkışı göstereceğim. Kenara kadar geldim. Bakın kenardayım. Şimdi burada şu çektiğimiz zincirlerin içlerine batarak yapacağız ki dağılmasın. Bakın buraya trabzanımı yaptım. Hemen önündekine örneğimi yapacağım. Sıradaki zincirin içine ayarlayın böyle. Bakın.
Sıradaki zincirin içine bakın, arkadan şu şekilde bir görüntü oluşturuyor. Birkaç tane yapınca belli olacak. Biraz yavaş ilerler ama yaptığınız emeğe değebilecek güzellikte çıkıyor. O yüzden hiç sıkıntı yok. Biraz yavaş olsun ama güzel olsun. Bakın biraz yapayım, göstereceğim şimdi size. Şöyle bakın. Şu şekilde bir kenar oluyor. İstediğiniz renkle yapabilirsiniz. Beyazla da yapabilirsiniz. Ben bu renkle yapmam, hani renkli yapmayayım derseniz ya da başka bir tığlama ile bütünleştirebilirsiniz. Bir daha bakalım. Şöyle. Bakın. Örnekleri içinde bıraktı ve gayet de güzel duruyor. Şimdi bütün etrafını aynen böyle tığlayıp başladığım noktada bitireceğim. Evet, geldim, başladığım noktada bitirdim. Bir çevirelim bakalım biz bir ne yaptık. Yine yaptığım en güzel yeleklerden birisi oldu. Çok severek ördüm. Çok tatlış teyzeleri bu. Şöyle bir bakalım, eğer tığlamamız güzel durmuyorsa başka bir tığlama yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Bakın. Şu şekilde oldu. Kol kenarlarını da aynısını yapacağım. Ve güzel oldu. Ee, şöyle bağcık yaptım yine. Bağcığımı da buraya takacağım. Bakın şuradan ilk trabzan sırasından isterseniz düğmeli. Düğmeleri de yalnız abartmayın. Ee, şöyle şu kısımda sadece bu kısımda olacak kadar düğme dikin. bir, iki, üç tane düğme yeter. Alt tarafı böyle açık kalsın. Zaten bura toparlayıcı olur. Ee, çok da fazla düğmeye gerek yok. Yani şu kısımlara hiç gerek yok. Ya bilmiyorum ya ben öyle fazla sevmediğim için. Yoksa hani düğme dikeriz. Düğmeler karşımda duruyor. Yüzlerce düğmem var. Ama niyeyse düğme dikmek istemiyorum yeleklere.
Şöyle bakın, bunu da buradan geçirip uçlarına da pomponcuklarımı yapıp bitireceğim. Şöyle. Biraz da toplu olduğunda bakın. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Siz de benimle birlikte örersiniz. Gerçekten güzel, gerçekten çok tatlı bir yeleğimiz var. İçi de güzel, dışı da güzel, her şeyi güzel. Bütün güzellikler sizlerin olsun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, abone olup benimle kalın.